Böyle bozulur tabii.
A haberi izlersen zaten ülke Paris. Muhalefeti suçlayacaksın. İşin içinde olmasa bile onu suçlayacaksın.
Mikrofonu kapat. Kapat o mikrofonu. Mikrofonu kapat.
Bu duruma bundan geldik. Basını engelledikleri için.
Türkiye gündemi biliyorsunuz çok çabuk ve hızlı değişiyor. Biz vatandaşın gerçek gündemini onu araştırıyoruz. Mesela vatandaş olarak sizin gündeminizde ne var? Bunu soruyoruz.
Tabii ki pahalılık var, ekonomi var, alışveriş. Şimdi biz mağazalara baktık, birçok yerlere bakıyoruz, gerçekten güç yetmiyor.
Almadan geri çıktık o.
Yani hiçbir şey alamadık doğru.
Peki efendim neden tatile gitmek, sinemaya gitmek gibi şeyler yok gündeminizde de ekonomi var?
İşte neden kaynaklanıyor? Çünkü aldığımız para yetmediği için, anca boğaza gittiği için.
Hayat pahalı.
Yani biz de istiyoruz kültürel faaliyetlere katılalım, tiyatroya, sinemaya gidelim, her türlü etkinliklerde bulunalım. Biz de insanız çünkü insan olarak hak ettiğimiz bir şey. Ama bu ekonomik koşullar, Türkiye'deki yaşam şartları nedeniyle katılamıyoruz. Eksik kalıyor her taraf. Özellikle gençler için daha çok üzülüyoruz çünkü belli bir biz yaştayız. Yine göreceğimizi gördük, yapacağımızı yaptık ama gençlere çok üzülüyorum gerçekten.
Tabii ki. Sebebi ne efendim?
Ondan...
Bu ekonomideki kötü gidişat.
E şu anki hüküm, başımızdaki hükümetin yanlış ekonomi yönetiminden kaynaklanıyor. Yanlış siyasetler yüzünden, bir de muhalefetin tam bastırmamasından kaynaklanıyor. Açıkçası olay bu. Biraz da e, tabii eksik şeyler var ama onun gücü de yetmiyor diye biliyorum.
Muhalefetin de sorunu var diyorsunuz yani sorumluluğu var.
Çünkü yani elinden geleni yapmaya çalışıyor ama gücü yok, güç. Tek kişinin elinde. Tek kişinin elinde olunca
Onu kenarda tutuyor, katmıyor ki o şeye.
Peki efendim dış güçler falan diyorlar. Ekonomi bu yüzden kötü diyorlar.
yok, ona inanmıyorum. Çünkü sen kötü yönetiyorsun. Ekonomiyi yönetemiyorsun. Yönetemediğin için de dışarıya suç atıyorsun. Oysa ki yani kendi ülkesindeki insanlara iyi gözükmek için öyle diyor. Ama aklı çalışan, normalde bilinçli olan insanlar ondan kaynaklanmadığını zaten biliyorlar.
Bir de şöyle bir durum var.
Evet.
Şimdi yirmi yıldır birçok insan sıkıntıdan bahsediyor. Şu an şu mikrofonu kime uzatsam bir takım sıkıntılardan bahsediyor burada.
Evet.
Ben bunu çok rahat görüyorum. Ama şöyle yirmi yıl geriye gittiğimiz zaman da bu iktidarı siz seçtiniz, biz seçtik, bu insanlar seçti.
Evet, evet.
Nasıl oldu da bu kadar sıkıntı varsa insanlar yirmi yıldır oy veriyor böyle bir partiye?
Ya geriye dönük baktığımızda birçok değişik hükümetler gelmişti. O hükümetlerin de tabii ki suçları vardı. Yani iyi yönetilmedikleri ya da yönlendirme oldu. Yani bu işte biraz dini açıdan ele alındı. İnsanlar o tür yönlendirince hani sanki İslam olunca, dini Müslümanlık gelince yalan söylenmez, haram yenmez falan gibi düşünüldü. Dini kullanaraktan öne geldiler. Tam ilk yıllarda belki biraz iyiydi, insanlar onlara inandı, kandı ama bu son yıllarda özellikle tek başlılık bu şeye neden oldu. Açıkçası tek başlılığa karşılıyız biz yani.
Bir de şöyle bir durum var. Yani insanlardan tabii memnun olanlar da var. Ben görüyorum yol yaptı, köprü yaptı. İşte daha önceki hükümetler yapmıyordu.
Evet.
Ben memnunum diyorlar.
Ama yirmi yıldır bak iktidarda diyoruz değil mi? yirmi yıldır boş mu oturacaktı? Eli kolu bağlı mı duracaktı? Dünya yürüyor. Dünya uzaya bile çıktı. Her türlü imkanları kullanıyorlar. Elektronik olsun, şey olsun. E biz oturduğumuz yerde kalacak mıydık yani? Kalmayacaktık. Tabii ki bizlere de bir şeyler yapılması gerekiyordu. Ayrıca bu kadar özelleştirme oldu. Özelleştirmede sattığı paraları nereye harcayacaktı? Nasıl gösterecekti? Yola, havaalanlarına, ıvıra zıvıra gösterecekti yani.
Bir çantayla geldi, şimdi tilyarları kazandı. O
Ya çok da büyük bir şey değil. Bu bizim hakkımız. Çünkü vergilerimizle yapılıyor arkadaşlar.
Fakirin hakkını aramıyor. Fakiri düş.
Biz vergi veriyoruz. Yıllarca vergi veriyoruz. Bu cebinden harcadıkları bir şey değil. Kendi vergilerimizle hak ettiğimizi, hatta bunların çok çok üstünde şeyleri hak ediyoruz. Ama istediğimize ulaşamıyoruz.
Yine de şükretmemizi istiyorlar. Yani bakalım inşallah güzel günler gelecek.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Bizim vergilerimizle yapılan yollardan biz kendi paramızla geçiyoruz.
Evet.
Hem vergiyi veriyoruz hem de üstüne bir de para verip öyle geçiyoruz.
Para az bir meblağ da değil.
Gençleri kan.
elli lira olması gereken şey iki yüz lira. Öyle bir şey var.
Öyle deme. Senin Türkiye'deki en büyük paran iki yüz T L. En büyük paran iki yüz T L. iki yüz T L'den daha başka büyük bir para yok. Var ya çok değil. Maksimum bu bir yıl içinde ne olacağını söyleyeyim mi? En az beş yüz T L'lik banknotlar. Bu beş T L var ya. Bu arada TÜİK de açıklaması yaptı. beş T L kağıt beş T L var ya. Onun maliyeti altı T L'ymiş bu arada. Onu da yeni öğrendim. O beş T L'lik bozuk banknotlar çıkacak.
Gözünüz aydın, beş yüz T L'lik banknotlar çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor ondan ya, ondan yana hiç kimse bir şey olmasın da. Ama sorun o değil. Ya beş yüz T L olsa ne olacak, bin T L olsa ne olacak kardeşim? Senin paranın bir değeri yok. Kimse seni tınlamıyor. Bakın Adolf Hitler'in propaganda bakanı Goebbels diyor ki sen diyor iktidarını sürekli geçirmeyi devam ettirmek istiyorsan yapman gereken şeyleri söylüyorum sana. Diyor ki bir, sana en yakın muhalefeti suçlayacaksın. Her şeyde onu suçlayacaksın ya. Ya işin içinde o olmasa bile onu suçlayacaksın. Sonra insanlara şunu yaptık bunu yaptık ve geçmişle kıyaslayacaksın. Ya kardeşim birincisi şu, yirmi yıldır bu ülkeden toplanan vergilerin fiyatına dair bir fikriniz var mı? Vallahi oturdum araştırdım. iki trilyon dolarlık sadece vergi toplanmış. iki trilyon dolar. Üstüne iki yüz milyarlık özelleştirme olmuş. Şimdi yol yapıyorlar. Birincisi şu. Bir Allah'ın kulu çıksın şurada A K P'li. Bakın ben şunu söyleyeyim öncelikle. Allah da belamı versin. Annem A K P'li, babam A K P'li, eşim A K P'li, eşimin kayınpeder A K P'li, abilerim A K P'li, tüm çevrem A K P'li. Bakın var ya inanın son samimiyetimi söylüyorum. Bakın şu mübarek Ramazan gününde oruçluyum. Vallahi Allah da belamı versin oruçluyum. Eğer ki var ya yalan söylüyorsun eve gitmek nasip olmasın. Yıl iki bin iki. Daha on yedi yaşında bir çocuğum. Lise ikiye gidiyorum. Bakın o zaman söyledim bunu. Bakın vermeyin, vermeyin. Aileme söyledim, aileme söyledim. Ama şu anda yavaş yavaş hemen hepsi de döndü biliyor musunuz? İnan ki var ya A K P'nin Türkiye'de iki tane kalesi var. Yok İstanbul, Ankara falan geçin onları. Türkiye'de iki tane kalesi var A K P'nin. Konya, Urfa. İkisi de şu anda berbat durumda. Bir Urfalı olarak söylüyorum. Kimse de kusura da bakmasın. Babama da söyledim bunu. Baba dedim ben kızımın geleceğini düşünüyorum. Sen bizi düşünmedin ama ben kızımın geleceğini düşünüyorum. Ben var ya bu hükümet için inan ki bu işe, bu devlet için yapamayacağım bir şey yoktur. Herkesi de silah atarım. Kimse de kusura bakmasın. Beter olsunlar diyorum. Beter olsunlar diyorum ya. Pişman olacaklar. Daha çok pişman olacaklar. Sürü sürü sürünecekler. Bir şey daha söylemek istiyorum. Vallahi şunu söyleyeyim mi? Bakın ben bu sosyal medyada hemen hemen seni takip ediyorum. İlave T V takip ediyorum. Suade Vatandaş Sokak Kedisi diye bir tane bayan var. Hepsini takip ediyorum. Benim işim var hep sosyal medyada. Yani ben haberler falan izlemem. İzlediğimde iki tane haber var bu arada. Halk T V ve K R T T V. Başka hiçbir kanalda izlemiyorum. Hanıma da söyledim. Dedim ki bu kanallardan başka bir şey açarsa dedim seni babanın evine yollarım dedim. Babanın evine yollarım dedim seni.
Bak inan ki söyleyeyim size. Heh, şimdi bir dakika. Şunu söyleyeceğim bakın. Hepiniz de duymuşsunuzdur burada değil mi? İnan ki oturdum bunu da araştırdım. Ya dedim kardeşim bu hükümet bir şey yapıyorsa onun altında vardır bir şey. Bu arada şunu söyleyeyim. Bakın ben Cumhuriyet Halk Partisi'yim. Ama Cumhuriyet Halk Partisi üyesi değilim. Ya ben C H P'liyim. Nerede yani ben Atatürkçü bir görüşüm var benim.
Tabii.
Ama yani benim hiçbir yerde. Şimdi belki bunu dinleyenler diyecekler ya bu moderatör işte bu A K P'nin bilmem neyini. Allah da belamı versin diyorum size. Neyse şimdi şuna gelelim. Hani diyorlar dolar on sekiz T L oldu nasıl on bir T L'ye düştü. Vallahi oturdum araştırdım. Bakın şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. İçinizde hiçbir tane ekonomi okuyan var mı? Ya da ekonomi dersi gören var mı?
Yok yok.
Heh. Benim yaşım otuz yedi.
Ben de kamudan emekliyim. doksan dokuzda memurlar emekliler maaşı alamıyordu güzel kardeşim. Dinle. Ya karım yaşına göre konuşacaksın.
Hepsi
Sen, sen yaşına göre konuşacaksın. Onu bunu savunmuyorum. Hiçbir partiyi tutmuyorum ben. Fakat biraz doğrular görmek lazım. Sen önce bilmediğin için sen konuşuyorsun buna boş boş. doksan yıllar biliyor musun? Hastanede yani kuyrukta bekledin mi sen hiç? He?
doksan dokuz depremini biliyor musun sen? Peki ben on dört yaşındayım. doksan, doksan dokuz depremini o beğenmediyse Ecevit üç ay içinde o herkese gitti ev verdi biliyor musun?
Cennet olsun. Mekanı cennet olsun.
Herkese gitti ev verdi.
Kardeşim ben
O adama bir de neler diyorsunuz?
dinle bir dakika. Ben hiçbir kimse A K P'yi savunmuyorum ben.
Hı.
Ama ya kardeşim bir dakika dinle.
Birincisi sen iki trilyon dolar özelleştirme yapmışsın ya.
Sen yaşına göre konuşacaksın. Yaşına göre. Ben hastanede, ben
Dur abla bir dakika.
Yaşına göre konuşuyor zaten.
bir dakika rahmetli babama fiş almaya gidiyordum.
Birbirimizi dinleyerek konuşalım. Bir saniye. Bir saniye abi.
Babama fiş, bak dinle dinle bir dakika.
Abi bir saniye. Ben onları çok dinledim.
Ama hep onu dinliyorsun bak ama.
Hayır bir saniye. Abi ben onları çok dinledim. Babanızı hastaneden alamadınız.
Dur dur.
Sağlık çok kötüydü.
Hayır hayır onu değil, onu demiyorum. Onu demiyorum asla onu demiyorum.
Ya bir saniye.
Onu demiyorum.
Ne diyorsunuz abi?
Güzel, güzel kardeşim. Bir depo vallahi benzin yaktım. Neden kuyrukta fiş alayım diye göz kuyruğuna gireyim diye şeyden hastaneden.
Bugün kuyruklar var mı?
doksan dokuz doksan sekiz yıllarında.
Sebebi neydi o kuyrukların?
Bir dakika.
Kardeşim sistem bozuktu. Sistem düzeldi.
Hayır.
Tamam.
Peki.
Hiç alakası yok. Abi ben şunu söyleyeyim. Abi bak gözünü seveyim.
Üstüne.
Abiye cevap vereyim.
Petrol niye pahalı?
Tamam bak bir dakika.
Musul'u Kerkük'ü kim verdi? Bir dakika. Petrol kaynağı. Musul'u Kerkük'ü ben mi verdim?
Dur.
Şimdi bak.
Tarihi okuyacaksınız.
Sen propaganda mı yapıyorsun?
yirmi yıldır neden
Kusura bakmayın.
Propaganda mı yapıyorsun?
alamadın o zaman kardeşim?
Hayır, hayır asla.
yirmi yıldır neden alamadın ya?
Tamam o zaman. Lütfen. Yap. Röportaj değil bu abi sizinki.
Bir dakika. Sadece ondan önce bir cevap vereceğim. Gel be abi.
Buyurun lütfen. Lütfen.
Bak, bak tamam. Bak gel.
Abi.
Allah da belamı versin ki kendi adamın bir şeyindeysem. Şu mübarek ağzımla konuşuyorum. Gelsene. Gel cevap vereyim sana. Gel. Gel kaçma gel. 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 Gel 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 kaçma gel. Eğer ki cesaretliyseniz konuşuyorsanız gel cevabını vereyim senin.
Abi. Abi.
Bak yirmi yıl diyorsunuz ya. yirmi Tamam.
Propaganda yapmaya gelmiş. Boş ver. Rica ediyorum. Boş ver. Boş
Buradaki herkes yirmi yıl diyor ya. Tamam o zaman kardeşim. Onlara şöyle söyleyeyim bakın. Bakın.
Milleti kışkırtma, kapat şu kamerayı.
Ne kapatacak kardeşim sana ne?
Kışkırtıyor abi.
Arar polisi şimdi bak gidersin buradan.
Kim kimi kışkırtıyor?
Ara, ara gelsin.
Ben sana konuşmuyorum, sen konuşma. Çene yapma.
Ben basınım abi.
Elini kolunu indir. Bana bağırma.
İndirmiyorum lan, ne yapacaksın?
Bana bağırma.
Hayır hayır. Hayır.
Çocuk yok senin karşında.
Çene yapma. Kapat sen de milleti kışkırtma burada. Kapat burada.
Şey yapıyorsun.
Kapat burada.
Bir saniye.
Kapat o mikrofonu.
Ya abi sen
Mikrofonu kapat. Mikrofonu kapat. Mikrofonu kapat.
Abi gider misin buradan?
Kapat o mikrofonu.
Abi gider misin buradan? Abi gider misin buradan?
Mikrofonu kapat.
Tamam tamam.
Ben gazeteciyim.
Yaparım lan.
Hayır kardeşim.
Abi alıp
Yapamazsın kardeşim.
Tamam tamam.
gider misin?
Gider misin? Gider misin?
Ne demek?
Gel gel. Bir dakika, bir dakika sakin.
Milleti kışkırtma diyorum ben.
Sana ne?
Diyemezsin sen kimsin
Kimsin ya? İşte bu duruma bundan geldik. Basını engelledikleri için, milleti konuşturmadıkları için bu duruma geldik.
Yani sen kimsin kamerayı kapat diyorsun sen?
Abla.
O yüzden.
Abla.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Diyorlar ya yirmi yıl yirmi. Bakın kardeşim, onlara sadece şunu söyleyeyim. Buradaki tüm gençlere söylüyorum. Bakın inan ki bunu da hiçbir yerden duymadım. Sadece kendim yürüttüm. Bak, yirmi yıl önce şu vardı, yok yirmi yıl şu. Şimdi birincisi o. Zaman değişiyor. Çağ değişiyor. Şimdi buradaki çocuklar baksana bakın. En küçük kaç yaşında sensin değil mi? Kaç yaşında?
on üç yaşındayım.
on üç yaşındasın. Bundan yirmi yıl sonra bu çocuk otuz üç yaşına geldiğinde bu çocuk evlenecek, çocuğu olacak ya. Bu çocuk da bu sefer o zamanı beğenmeyecek. Çünkü zaman değişiyor. Şimdi iki bin yılıyla iki bin yirmi yılını kıyaslarsan ben de ona derim ki kardeşim o zaman iki bin yılıyla bin dokuz yüz sekseni kıyasla. bin dokuz yüz sekseni mi kıyaslıyorsun? O zaman bin dokuz yüz altmışı kıyasla. Şimdi ekonomiye gelelim.
Geçen seneyle buraya bu seneyi kıyasla ya. iki bin sekiz yüz lira değil miydi asgari ücret? Ben ya, marka söylemeyeyim, ben ya yirmi sekiz bin liraya alıyorum. yirmi sekiz liraya alıyordum. Şimdi dört bin iki yüz elli lira eşim alıyor. Ne alıyorum? yüz yetmiş alıyorum. Ben dört bin iki yüz elli lira alıyorum şu anda ama yüz yetmiş yüz seksene ben yağ alıyorum. Ben beş kilo pirinci yirmi üç liraya alıyordum. Şimdi seksen lira. Ne bu? Millet gelen cebini dolduruyor. Başka bir şey değil. Kimse kusura bakmasın.
Önceki abileri duydunuz mu? Çok memnunlardı gidişattan.
Ya tabii ki onlar, onlar keseyi dolduruyorlar arkadaşım. Ben biraz önce mağazaya girdim. Dedim gayri ihtiyar kendime bir tane bir şey alayım bayramlık. Yani ben bütçem üç yüz beş yüz. Kadın geldi bir milyarlık vermedi. Daha kaliteli var ama yok dedi. Ve AK Parti'den o insanlar. Ben çok çok da iyi tanıyorum AK Parti insanlar. Ben üç yüz liralık şeyi alamadım. Kadın bir buçuk milyarlık kıyafeti beğenmedi. Gelen kesesini dolduruyor kardeşim. Gelen kesesini, başka bir şey değil. Ben buna girip değilim.
Bak. Öncelikle şimdi şunu söyleyeyim. Hani diyorlar ya dolar on sekiz T L'ye çıktı, on bir T L'ye nasıl düştüyse biz bunu da düşürürüz. Düşüremezsin. O yüzden söyledim, burada ekonomi okuyan var mı diye. Bakın V I O P diye bir sistem var. Tamam mı? V I O P. Anlamı şu: vadeli işlemler mevduatı demek. O sana diyor ki kardeşim diyor, senin ekonomi yüzde onun altına inemez, yüzde onun da üstüne çıkamaz. Sen o gün yirmi birde saat dokuzda piyasaların kapanmasına beş dakika kala yüzde seksen aşağıya çektin. O zaman o ithalatçılar, ithalatçılar, ihracatçılar hepsi mağdur oldu. Bunu kim yaptı? Kim haber yaptı? Sadece iki kanal. Halk T V ve K R T T V. Ben bunu oradan öğrendim. Ben de ekonomist değilim. Ben de ekonomist değilim yani. Bunun için de illaki bir şey olmaya gerek yok.
A Haber izlemezse moralim böyle bozulur tabi.
A Haber'i izlersen zaten ülke Paris. Ülke Paris. Vallahi uçuyoruz, kaçıyoruz. Bize herkes kıskanıyor. Yok yani öyle bir şey.
C H P düşüreceğim diyor.
Herkes kıskanıyor.
Nasıl düşürecek o?
Düşmez o, düşmez.
Nasıl düşürecek?
Bak o ancak şöyle düşer biliyor musun?
Nasıl düşürecek?
Senin ülkendeki her şey birincisi dolara endeksli. Sen ithalatı bırakacaksın öncelikle. Bir şey almayacaksın.
Sen araştırdın bunu hakikaten.
Araştırdım. Ve ara...
Ya faiz, faiz iki puan yükselt anında düşer ya.
Bak nereye düşüyor? Peki faizi kaç puan aşağıya düşürttü? Neden olmadı?
Yükseltmiyor ondan faiz
Neden düşürttü o kadar faiz neden çıktı? Faiz sebep enflasyon sonuç mu? O tamamen bir saçmalık. Tamamen bir saçmalık.
Bu mu saçma?
Bir ekonomist onun dediğini duydun sen.
Faizle enflasyon saçmalık mı? Bağlantı saçmalık.
Faiz sebep enflasyon sonuç. Bakın faizle enflasyon nedir biliyor musun? Ben bir dakika.
Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyor ya, onu diyor.
Bak ben, ben sana faizle enflasyon nedir biliyor musun? Kardeşim var mı? Faiz sen enflasyonudur.
Ya arkadaşım.
Faizle enflasyon kardeştir. Karı kocadır.
Ya az önceden beri bağıra bağıra konuşuyorsun.
Sen bunları ayıramazsın.
Tamam haklısın. Şu kadar şu kadar vergi toplandı diyorsun.
Ayıramazsın bunları.
Şu kadar bilmem.
iki trilyon dolardan bahsediyoruz ya.
Peki yatırımı gör.
Yatırım bak bir dakika ona da gelirim.
Yatırımı gör.
Hemen geleyim çok güzel oldu. Bak kardeşim köprü yapıyorlar iki bin kırk beş yılına kadar araç geçme garantili.
Yatırımı gör.
Senin çocuğun onu ödeyecek biliyor musun?
Ya arkadaşım tamam köprüyü geçtik.
O beğenmedik. Ha?
Köprüyü geçtik.
Yol da aynı şekilde.
Bu İHA'sı siyası var mı?
Hiçbir şey onlar vermiyorlar.
Onu özel şir- özel şirket yapıyor abi.
Allah Allah abicim.
Git yapıyor.
Onu özel şirket yapıyor, bunu özel şirket yapıyor.
Kardeşim bak sana şunu söyleyeyim mi?
Özelleştirmeye karşısın.
Eğitim eğitim. Türkiye'deki tüm üniversiteler harcanan bu seneki yıl bütçe ne kadar biliyor musun? iki milyar dolar. Bir dakika sadece şunu söyleyeceğim.
Dur dur bir dakika bir dakika geleceğim.
iki milyar dolar. Sadece tüm üniversite ayıran bütçe. Peki sadece Amerika'da Cambridge Üniversitesi'nde bir üniversite ayıran bütçe ne kadar biliyor musun?
Tamam.
altı milyar dolar.
Ya senin Amerika ile ekonomik aynı mı?
İşinize gelince öyle. İşinize gelince onunla kıyaslıyorsunuz.
Ya işine gelince öyle diyorsun sen hasta mısın?
İşinize gelince onunla kıyaslıyorsunuz. Ama Almanya bizi kıskanıyor diyorsunuz.
Amerika ile... Ya Amerika ile sen ekonomik aynı mı?
Tamam da Amerika'da bizi kıskanıyor diyorsunuz.
Ya öyle bir şey diyen yok.
Trump dostum, Biden dostum diyordunuz.
Bu mu senin yani şeyin bu mu?
Ya kardeşim bunu siz söylüyorsunuz bunu.
Amerika böyle biz böyle bu mu senin?
Bunu biz mi söylemiyoruz ki?
Ya arkadaşım bir de yapılanları gör.
Tamam da bak.
Tamam bak yapılanları da gör.
Anlatın abi yapılanları.
Ya yapılıyorsun ama.
Yapılanları söyleyeyim mi? İHA'lar, SİHA'lar, tüneller, barajlar, okul, her her üniversiteler, hastaneler,
İşte onların hepsini borçlusun. Bir dakika. Zafer bir dakika dur. Zafer Havalimanı diye bir havalimanı yapıldı Kütahya. Haberi var mı? Biliyor musun? Önce onu söyleyeyim mi?
her
Bir önce onu söyleyeceğim. Biliyor musun bilmiyor musun? Kütahya.
ya arkadaşım İstanbul Havaalanı'na kadar ya ben sana çıkarayım şuradan yapılanları.
Biliyor musun bilmiyor musun? Önce onu söyleyeyim ben sana. Tamam mı? Hayır ben sana ya iki bin on dört on dört yılında açılmış bu zamana kadar araç geçme garantisiyle yanılma payı yüzde kaç olsa iyi beğenirsiniz.
Yapılanlar bak.
Her yıl yüzde doksan dokuz yanılma payı var biliyor musun? Her yıl yüzde doksan dokuz yanılma payı var bunun ya.
Bak sevgili kardeşim.
Ya bırak ya var ya bu kadar olmasın.
Bak sevgili kardeşim. Şurada yapılanlar dediğim zaman
Abi sen bir de satılanlar diye liste var, gördün mü hiç onu?
bir saniye, bir saniye oraya da geleceğim. Yapılanlar dediğim zaman bak iki trilyon diyor ya, bağırıyor ya vergi toplandı.
Ya. Evet.
Vergi her zaman toplanıyor.
Evet.
Yeni Tayyip zamanında toplanmıyordu.
E tamam.
Ezelden beri vardı.
Ama ki, bak.
Ama bu ülkeye şimdiye kadar çivi çakılmadı.
Kardeş, kim ne çivi çakmadı?
Çivi çakılmadı.
Lan Süleyman Demirel Atatürk, Atatürk Barajı'nı dört milyar dolar yaptılar Atatürk Barajı'nı.
Ben yirmi sene önce anasını Lan yirmi sene önce anasını satayım ben.
Dünyanın en büyük dördüncü barajı, Türkiye'nin en büyük barajı dört milyar dolar o zamanki şartlarda yapılıyorlar.
Ha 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 ha.
Şu anda bunlar gittiler bu Karadeniz'de bir yer baraj açtılar.
Tamam bak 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 onu söyleyeyim sana.
Verdikleri araç garantisi şey.
Onu söyleyeyim sana. Demirel kırk kadar baraj yaptı bu ülkeye.
Evet.
Ve barajlar kralı diye anıldı.
Çivi çak.
Bu adamın dört yüzü buldu ya.
Tamam da o zaman madem ki tamam ki madem ki bir çivi çakılmışsa, tamam bir çivi çakılmışsa o zaman bunlar sattıkları şeyleri kim yaptı?
dört yüzü buldu, dört yüzü. Ulan arkadaş o zaman da vardı aynı vergi.
Tamam da sattıkları şeyleri kim yaptı?
O zaman da aynı vardı.
Lan ne demek de satıldı? Her şey satıldı. Türk Telekom gitti. Türk Telekom Halil ailesine sadece onu Haberin var mı? Sana onu söyleyeyim.
Tank palet fabrikası gitti.
Ya o fabrika diye bir şey gitmedi.
Yolsuzluk haberin haberin var mı?
O, o hikaye.
Araplara verdi.
Abi ne ne?
Hani ne satıldı ya? İstanbul borsasını kim yönetiyor?
Ya abi.
İstanbul borsası kimde şu anda?
O kadar yok bilmem yol yaptık vesaire vesaire yaptık diyorsun.
Ama boş. Ha şunu söyleyeceğim. Bir saniye şunu söyleyeceğim. Ne yaptı diyorsun ya. Bak şuraya yazdığın zaman bir İnternette.
Ne yapmış? Tamam, nereye yazıyorsun sen? O bilgiyi nereden alıyorsun?
İnternette.
İnternetten.
Şimdi ben bir şey aydınlatayım mı?
Bir saniye
Sahibi kim?
Abi.
Sahibi kim?
cümlemi bitireyim.
Abi.
Sana gökten vahiy mi gelir konuşurken?
Kim? Sahibi kim?
Sen de bir
Tabii en ufak bir
Ben,
yerlerden öğreniyorsun değil mi?
şey yaptıklarında direktmen hapse atıyorlar.
ben, ben sadece meclisteki konuşmaları dinliyorum. Meclisteki hiçbir vekil yalan söylemez. Üç defa yalan söylerse vekilliği düşer.
Kim kim yalan söylemez ya? Kim yalan söylemez ya?
Kardeşim.
Senin İstanbul Belediye Başkanı gelmeden önce dedi ki suyu ücretsiz yapacağım, bilmem ne yapacağım. Öbürü dedi traktör dağıtacağım.
Peki o su ücretsiz yer yapacağım diyorsun.
Kim yalan söylemez?
Peki sen onun devamını dinledin mi?
Kim yalan söylemez?
Tamam direkt A Haber kafası biliyor musun?
Hastaneleri ne kadar yaptırdılar
Oğlum AK
Bu haber
mesela.
Partiliyim ben.
aynısı A Haber, haber, A Haber'de vardı.
AK Partiliyim ulan.
Aynı aynı haber A, A,
AK Partiliyim, AK Partiliyim.
Bir şey sorabilir miyim?
Tamam.
Sen şu anda sen şu
E sen de Fox'cusun.
Ben, ben, ben Halk T V'den başka hiçbir şey izlemiyorum.
anda hangi ne işle uğraşıyorsun?
Bak,
Halk T
Şu anda
bak.
V'den başka hiçbir şey istemiyorum.
Şu an ekonomi kötü.
Evet, evet tamam.
Burada hemfikiriz. Burada ekonomi şu anda kötü.
Nasıl düzelecek? Ona hakkında bir fikir. Evet, nasıl düzelir?
Ama ama şurayı bitireyim.
Evet.
Hani dedin ya iki milyar dolar. Orayı bir bitirmedim, havada kaldı.
Abi ben bir şey aydınlatayım onu saymadan.
Bir, bir müsaade et.
Saymadan kısa bir şey aydınlatacağım seni.
Saymayacağım. Hiçbir şey saymayacağım.
Bak şimdi bu abi demiyor ki hiçbir şey yapılmadı demiyor. Bir şeyler yapıldı diyor.
Hiçbir şey saymayacağım.
Evet. Şimdi biliyorum sen o listeyi biliyorum.
Yo yo bak şu listeyi sadece göstereyim.
Abartılıyor.
Abi tamam ben onu söylüyorum bak. Bir liste var.
Ya bir müsaade eder misin?
Abi ben bir açıklatayım.
Lütfen bir, lütfen ama.
Bunu göstermene gerek yok.
bir
Bunu
Ya bir müsaade et.
saniye adam bir açıklasın, bir açıklasın.
göstermene gerek yok. Abi bir açıklayın, bir izin ver.
Et, et tamam.
İki, iki cümle ya.
Et.
Bu abi bunlar yapılmadı demiyor. Bunların nasıl yapıldığına karşı. Bunların ihalelerin verildiği kişilere karşı.
Biz yapılan bir şeye karşı değiliz.
İki saattir bunu anlatmaya çalışıyor.
Bir çivi çak.
Sen farklı bir şey anlatıyorsun.
Kim bu devlete bir çivi çaktıysa olmaz.
Benim bu şehrime çift şerit otoban yapılsın. Benim tünellerim açılsın.
Ya çiftçilerin hepsi perişan ya.
Benim hastanelerim yapılsın. Benim üniversitem yapılsın.
Nasıl yapılırsa yapılsın mı diyorsun?
Nasıl yapılırsa yapılsın. Benim şehrim hizmet yapılsın da.
Yani çalsın, çalsın ama yapsın.
Yapılsın. Bak çalmayan zaten kimse yok.
Çalsın ya.
Ya işte bu
Öyle bir şey yok abi ya.
Çalmayan hiç kimse yok.
Böyle bir zihniyet yok ya.
Bir saniye, bir saniye.
Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen yolsuzluktan cezaevine girdi, bir yıl yattı çıktı, yeniden seçildi.
Ha.
Ve şu an Şükrü Sözen, dinliyor musun?
Kavga var herhalde. Kapatalım. Kavga çıktı. Röportaj alakası yok da.
Yaptık tamam ama sadece bence sözde bu, çünkü o kadar havalimanı yapıldı deniyor. O kadar şey yapıldı, uçak var, her şey var ama en ufak bir şey olduğunda yani enflasyon vesaire hepsi yükseldi. Bir de şöyle bir durum da var. Bunlar sadece yapıldı deniyor. Neden her seferinde başka milletlere, ülkelere ihtiyaç duymak zorunda kalıyoruz ki biz? O da var. Çünkü o kadar yaptık yaptık diyorlar ama koronavirüs krizi geçtiğinde, yangın çıktığında Manavgat olduğu gibi yandığında biz neden başka ülkelerden uçak almak zorunda kalıyoruz ki? Ha, tamam yaptık, yol yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Sadece sözde söylüyorlar bunu. Neden bu bir kere bizim milletimizin ihtiyacını görmüyor ki?
Büyük lokmayı ama büyük konuşma diye.
Evet.
Bak AK Parti ne dediyse hepsi başına geliyor. Ne oldu hani İsrail'le bilmem ne, katil İsrail bilmem ne İsrail benim için yok bilmem ne, Davos bitmişti bitmişti. Ne oldu? İsrail Başbakanı geldi. Kırmızı halılarla da karşıladı. O Salih Müslim teröristlerin liderini. O Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri dön artık, bitsin bu çile, bitsin bu sıra, bitsin bu hasret diyorlar. Ne oldu? FETÖ darbe yapmış. Peki kim inanıyor buna? Kim yiyor buna? Yaptı mı yaptı, bilemezsin onu. Onu ekonomi.
Şeyci araştıracak. O bizim işimiz değil. Peki ama ne oluyorsa bak. Sonra o kimdi o bunların Numan Kurtulmuş. Neler diyordu? O Süleyman Soylu, Süslü Süleyman diyorlardı ona da neyse. Neler diyordu neler? Neler diyordu neler? Devlet Bahçeli neler diyordu? Ya düşman düşmana böyle bir laf söylemez kardeşim ya. Vallahi kavgada söylemez ya. Ne oldu hani ne oldu da ikiniz birbirinizle birleştiniz de barıştınız. Ama iki gün önceki kankalarda pat diye siliyor. Kardeşim sekiz yıl boyunca Ali, Ali Babacan adamın bakın iki bin iki yılında dolar ne kadardı? bir T L otuz kuruştu. iki bin dokuza kadar dokuz yılına kadar dolar ne oldu? bir T L seksen kuruşa geldi. Neden? Senin ekonomin iyiydi. Ama baktılar bu ama aslında çok uzun bir proje. Bu elli altmış yıllık bir proje. Bunlar ne yaptılar? Tayyip'i başa getirdiler. Sonradan ne yapacak? Bakın bundan yanlış hatırlamıyorsam dört ya da beş yıl önce bir tane daha konuşmam var benim. Diyorum ki bunlar uzun vadeli şeyler. Böyle pat diye Türkiye yıkılmaz. Bakın bu lafımı unutmayın. Dolar iki bin yirmi ikinin sonunda en az on T L'yi görecek demiştim o zaman o ilave T V'ye. İnanın ki bunlar daha çok iyi günlerimiz. Siz sanmayın ki bunlar öyle gelip geçici yazın. Ya kardeşim Türkiye Acenteler Birliği, ben turizmci olduğum için takip ediyorum. Acenteler Birliği Başkanı adam bundan bir ay önce açıklamasını yaptı. Dedi ki Türkiye'yi iki bin yirmi iki yılında yapılacak Rusların turizm Ruslarda Nisan, Mayıs, Haziran'daki yaptıkları rezervasyonun yüzde kırkını iptal etti dedi bu adam. Türkiye'ye gelen her dört turistten sadece bir tanesi Rus. Adama emekli maaşı alıyorlar. Adam orada bin iki yüz dolar emekli maaşı alıyor. bin iki yüz euro emekli maaşı alıyor. Vallahi daha iki gün önce otelde bir adamla görüştüm. Adam dedi ki vallahi ben buraya geldim ama çok pahalıydı dedi. Ne kadar geldin dedim. Adam üç gece dört gün uçak gidiş geliş hepsi rezervasyon için dokuz yüz dolar dedi. Adam bir aylık parasıyla adam evet bin iki yüz dolar bin beş yüz dolar alıyorlar bunlar ama orada onlara devlet de yardım ediyor. Kirasını veriyor. Ona mühimmat yardımı yapıyor, yiyecek yardımı yapıyor, elektrik yardımı yapıyor. Her türlü yardımı var. Bakın dedim ya Urfalıyım dedim ben. Geçen sene on birinci ayda Urfa'ya gitmiştim. Bileti ne kadar aldım biliyor musun? yüz yirmi beş T L'ye aldım. Şu anda üç yüz elli T L. Enflasyonu ölçmek istiyorlarsa buna baksınlar. altı ay önce reisleri, cumhurbaşkanları bilmem neleri markete gitmişti. bin elli T L alışveriş tutmuştu. Şimdi yine gitsin yine aynı şeyleri alsın. Enflasyonu görebilirler. Bunun için öyle lisans, doktora falan yapmaya da gerek yok. Hani direkt düz mantık ya. İşte insanları öğütüyorlar, böyle kandırıyorlar. Vallahi kardeşim bir şey söyleyeyim sana. Ama var ya sonuna kadar reis diyorum. Bakın iki bin ikiden bu zamana kadar katiyen bir kere bile ben AK Parti'ye oy vermedim. Her defasında ben solu sağa boş ver, ben Atatürkçü bir insanım o yüzden. Ama inan ki bu sefer AK Parti'ye vereceğim. Neden biliyor musun? Çünkü bunlar bizi süründürdü ya. Şimdi de onların çocukları sürünsün. Şimdi de onların çocukları sürünsün. Ama kazanamayacak. Kazanamayacaklar ama inan ki gidip vereceğim. İnan ki gidip vereceğim. Ahtım var çünkü. Gideceğim AK Parti'ye oy vereceğim. Ama kazanamayacaklar. Bitti artık. Bunların devri bitti. Ha şunu da söyleyeyim ondan sonra kapatacağım. Aklıma gelmişken ne olacak biliyor musunuz iki bin yirmi üçte? Seçimi kaybedecek ya bunlar. Yok yine Yok yine oraya buraya bir şeyler oldu, kedi kaçtı, elektrik kesildi, sular gitti, işte bilmem ne oldu falan diyecekler. Ama yine de seçim olacak, yine de kaybedecekler. Bu sefer ne olacak biliyor musun? Hepsi Yüce Divan'da yargılanacak onların. Bu sefer ne olacak biliyor musun? Buradaki bir AK Parti oy verenler ne diyecekler biliyor musun? Ha bak bu lafımı da unutmayın. Keşke ellerim kırılsaydı, keşke gözlerim kör olsaydı, keşke topal bir insan olsaydım da gidip bu AK Parti'ye oy vermeseydim diyecekler. Çünkü yapılan yolsuzlukları görecekler. Ondan sonra öyle hemen pat diye değil. Tamam kardeşim. Allah'a emanet.
Senin gündeminde ne var bir genç olarak?
Benim abi harçlığım yok ya. Harçlığım yok abi, ben oruç tutuyorum. Oruç tutarken bile abi benim harçlığım yok. Kenara para atamıyoruz abi. Ben telefon alacağım, babam diyor ki tamam topla üstünü ben tamamlayayım diyor. Neyini alayım? Abi sen benim telefonuma bak. Bak bak. Telefon sorup duruyorlar. Al telefon, ne yapacağım bunu ya? Bunu ne yapayım ben?
Çıkar, telefonun var mı çıkar. Bu ne ya? Yok ekmek ye. Ay bu ne? Ekmek yiyor musun diyeyim. Herkesin telefonu var be.
Bak şimdi şu telefon kırık görüyorsun. bin T L. Ya asıl sorun zaten bin T L olması bunun. Bu ülke üç yüz T L'ye giriyor. yedi yüz T L de affedersiniz bize giriyor yani. Adam gelip böyle indirim yapıyor yağda falan. yedi yüz lirada elektriğe fatura geliyor yani. Bir yerden indirip beş kat bindiriyorlar. Olay da bu.
Benim babam anlatıyor, diyor ki bana benzin bir lira olacak dediler. Ben diyordum ki hadi git oradan. Şimdi benzin olmuş yirmi dört yirmi beş lira. Annem babam benim işe gideceğiz. Evden on beş dakika uzaklıkta arabayla. Arabasız otuz dakika, yarım saat. Arabaya binmiyorlar. Niye? Benzin litresi yirmi dört lira. bir litre benzin yakacaksın.
Günlük kazandığını benzine veriyorsun yani.
Sa- Sadece on beş dakika için yirmi dört lira vermeye değmez.
Teşekkür ediyorum gençler. Ağzınıza sağlık.